Burada çok büyük bir otopark açtık geçtiğimiz aylarda hizmete ve Bağcılar'da otopark sürecine büyük katkı sunacak. Biz hemen buraya geldik. Daha önceki projelendirmede buranın bizden önceki dönem temeli atılmıştı. Bize bitirmek nasip oldu. Başlatanlara yürekten teşekkür ediyorum. Geldim. Ortak aklın nimeti başka bir şey. Şimdi bakınca gurur duyuyorum. İyi ki belki de o pazarcı kardeşim buralardadır, bilmiyorum. Bir pazarcı kardeşimiz geldi. Böyle koşarak, bir de biz alelacele tetkik ettik ve gideceğiz şantiye Cumhurbaşkanım. Koştu. Dedi ki başkanım dedi, biz burada bu açık şekilde tasarlanmış pazar yerinde hizmetimizi vatandaşımıza sağlıklı veremeyiz. Bunun üstünü kapatmalıyız. Bu kadar güzel bir meydan, güzel bir ortam ama burada pazar olduğu gün burası rüzgardan, şundan bundan çok etkilenir. Döndüm arkadaşlarıma aynen şu cümleyi söyledim. Beyefendi haklı söylüyor. Haklı konuşuyor. İlçe başkanlarımız şahittir. Ve dedim hemen buraya en modern şekliyle bir kapalı pazarı ekleyip tasarlayıp bitireceksiniz dediler. Çok güzel görünüyor şu anda. Aslında mesele şu: milletin aklını dinleyen güzel iş yapıyor. Kendi aklını millete dayatan da millete sıkıntı ve zulüm çektiriyor. Bu kadar net. Unutmayalım ki her makama gelebilirsiniz ama insanlık makamına çıkamamışsanız zerre değeri yok. İnsan olmak, iyi insan olmak çok önemli. Önce insan olacağız. İnsan olduğumuz için birbirimize saygı duyacağız ve birbirimizi seveceğiz. Gerisi gelir. Ben herkesten oy istiyorum. O kadar gönül rahatlığıyla istedim ki Allah için, Allah için kendim için bir şey istiyorsam namerdim diyemeyeceğim. Kendim için de oy istedim, zamanı geldi. Ama şimdi işim biraz daha kolay. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanım için oy istiyorum. İşim kolay. Herkesi muhakkak Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermeye davet ediyorum. Niçin biliyor musunuz? Bizim Cumhurbaşkanımız, bizim Cumhurbaşkanı adayımız merhametiyle, vicdanıyla, adaletiyle insan, insan. Niye biliyor musunuz? Çok iyi bir yönetici olmanız gerekiyor bu ülkeye hizmet etmek için. İyi bir yönetici olmak için de vermeniz gereken sınavlar var.
Diploma işine girmeyeceğim. Vermeniz gereken sınavlar var. Ama en önemli sınav ne biliyor musunuz arkadaşlar? İnsanlık sınavı, insanlık. İnsanlık sınavı. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu o sınavı binlerce kez geçtiği için insanlık diplomasına sahip. Onun için yürekten oy isteyeceğim. Her vatandaşımızdan. Bugün İstanbul Bağcılar'da gördüğünüz bu şık alan, kapalı pazarı, otoparkı, İBB kadını, sosyal tesisleri ve hemen arka tarafımızda bu arada yine hızla tam gaz yükselen bir şantiyemiz var. İçinde kreşimiz var, kapalı spor salonumuz, yüzme havuzumuz, birçok mekanlarıyla sosyal alanları çağdaş bir proje daha geliyor. Ha şunu söyleyeyim. Yani şu platform kadar bir yerden temel olmaz. Yani 21. yüzyılda çarpık çurpuk demirleri bağlanmış ve orada sadece pompanın borusunun ucundan akan betonu göstererek betona bak, betona bak diye açılış yapılmaz. Yani gülelim arkadaşlar, buna vallahi gülelim, yuh demeyelim ama üzülecek halimiz var, o ayrı. Yani bu nerede olur? Vallahi bu pazara gelirsiniz, hangi gündü pazarı buranın? Salı. Pazara gelirsiniz, marula bak, marula bak dersiniz. Ama betona bak, betona bak denmez. Vallahi denmez. Yani deniz kumuyla beton bu memleketten kalkalı 30 küsür sene oldu ya. Ya bu milletin aklıyla dalga geçilmez. Bizim arkada gerçek temeli atılmış muazzam bir proje bitiyor. İnşallah bu sene açılışını Sayın Cumhurbaşkanım birlikte yaparız. Siz Bağcılar'ı çok seviyorsunuz. Ne için iktidar biliyor musunuz? 85 milyon için iktidar. Yani Millet İttifakı, Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti, diğer partiler için değil bak. Bizim iktidarımız 85 milyon, 86 milyon vatandaşımız için. Çünkü genel başkanımız biz belediye başkanı olduğumuzda bize dedi ki rozetiniz değiştirin, buraya Türk bayrağını takın ve millete eşit hizmet yapın. O günden beri sokaklardaki afişimiz 16 milyon için çalışıyoruz.
Şimdi 86 milyon için çalışıyor olacağız. Onun için iktidar. Dolayısıyla depremin yaralarını sarmak bizim işimiz olacak. Böyle olmaz. Böyle milleti kandırmayla olmaz. Allah korusun. Diyorum ki şu 1,5 ayda 40 küsür günde fazla zarar vermezler inşallah Sayın Cumhurbaşkanım. Hızlıca o bölgeye bakacağınızı biliyorum. İnşallah bu kalan sürede neyse Allah'tan küçük temeller atıyorlar da bir vinç gelip alıp yarım günde alıp götürüyor onu. Defne Belediye Başkanımız mesaj atmış bana sabah. Başkanım buranın zemin etüdü yok. Buranın temeli açılmamış. Temelin üstünde bir tane demir bağlanmış, beton atılmış. Gülünecek durum ama üzülecek de bir durum. İşte çalışmalarımız, bilgi birikimimiz ve tecrübelerimizle sizin yanınızda, sağınızda, solunuzda her yerde sizinle beraber olacağım. Buradan Mansur Yavaş Başkanımızı da alkışlayalım. Onunla beraber Cumhurbaşkanımızın yanında olacağız. Yönetimde hep birlikte milletimizin memnuniyeti için gece gündüz çalışacağız. Bütün altılı masanın liderleriyle dört koldan ortak akılla ve iradeyle çok çalışacağız. Öyle işler başaracağız ki daha hiç kimse bu ülkeyi tek başına yönetmeyi aklından bile geçiremeyecek. Çünkü ortak aklın, milletin aklını dinleyen bir cumhurbaşkanımızla süreci yöneteceğiz. Bir daha hiç kimse öyle kıymetli bir çalışma ortaya koyacağız ki bir daha hiç kimse ya şu lider iyi ama etrafı kötü diyemeyecek. Öyle bahanelere de sığınamayacak. Çünkü artık bu ülkede herkes yönetimde de güçlü kadroları görmek istiyor. 14 Mayıs'tan sonra Sayın Cumhurbaşkanımızın en çok istediği şey devletin gücünü, devletin aklını milletin vicdanıyla buluşturacağız. Ülkeyi yönetirken bir an bile doğru yoldan çıkmayacağız.
Tüyü bitmemiş yetimin hakkını muhafaza eden bir akılla gecemizi gündüzümüze katacağız. Ve insanlıktan ayrılmadan yol yürüyeceğiz. Çünkü sevgili Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun olduğu yerde sağduyu vardır, vicdan vardır, hak, hukuk ve adalet vardır. İşte insanlık sınavından geçmiş, insanlık diplomasına sahip bir cumhurbaşkanının yönettiği ülkede ne olur biliyor musunuz? Her şey, her şey, her şey Ramazan'da edilen dua kabul olur. Allah duanızı kabul etsin. Hizmetimiz hayırlı uğurlu olsun.